Aslında burada halkın sürekli Akbelen köylüsünün, İkizköylülerin bir saldırı beklentisiyle yaşadığını gördüm. Yani her an bir jandarma saldırısı bekleyerek yaşıyorlar. Bu direniş alanında da, evlerinde de bir kısım artık evlerine gidemiyor. Daha önce oturdukları yerlerden çıkartılmışlar, başka yerlere ev yapmak zorunda kalmışlar. Ve şimdi oralara da yıkımın, bu katliamın gelmesini bekliyorlar. Zaten içeride durum şu. İçeri dediğim jandarma barikatının arkası. Jandarma bütün alanı barikatlarla kapatmış durumda. Bir toplu mezar var. Ağaç toplu mezarlığı. Ama bunun altında tabii ki şunlar da var. Orada yaşayan, o doğayı ağaçlarla birlikte paylaşan hem diğer bitkiler hem de diğer canlılar var. Börtü böcek var, kuş yuvaları var. Birçok canlı aslında bu yıkımla katledilmiş durumda. Ve orası bir toplu mezarlık haline gelmiş. Ama biz buna çok da aşinayız. Bulunan kalıntıların üzeri örtülüp inşaatlara devam edilen bir ülkeyiz örneğin. Burada da benzer bir durum var. Ne tarihe ne doğaya aslında tümden yaşama bir saygı yok. Bu maden alanının görüntüleri çok net aslında. Tam bir yok ediş. Yani geçen yıl Cudi'nin ağaçları kesildiğinde oraya gittiğimizde de gördük. Orada da saldırmıştı jandarma yine. Orada o tepelerin nasıl çıplak ve yalnız kaldığını görmüştük. O yok edişi yine görmüştük. Bugün de yaptıkları şey bir yok ediş. Akbelen'de devam ediyorlar. Keza Cudi'de yangın var. Orada yangının bittiği söyleniyor ama mesela devam etme ihtimali de kuvvetli çünkü gidip göremiyorsunuz. Orman Bakanlığı yangın yok, bize böyle bilgi gelmedi derken askerler gülerek yangının videosunu yayınladılar. Oradaki görevli askerler. Yani bir toptan çok rahat halka yalan söyleyebilirler. Şimdi Akbelen'le ilgili de bir kampanya başlatmışlar. Bir yandan santraldeki işçileri ve ailelerini eyleme döküyorlar. Bir yandan işte bir kısım bölgedeki köylerin muhtarlarına açıklama yaptırıyorlar. Ve bir işte kirli kampanya başlatmışlar. Biz şu kadar işte kömür ithal ediyoruz ama Akbelen'de şu kadar da büyük bir milyarlarca metreküplük kömür rezervi var. Aslında dış mihraklar bunu yapıyor. Bütün ekoloji mücadelelerine yaklaşımı zaten bu. Dış mihraklar. Yani hatırlarsanız kendi yaptıkları zamların arkasından dış mihraklar tam 15 Temmuz günü niye zam yaptı Minvalli açıklamalar yapmışlardı. Yani AKP-MHP ittifakının, bu faşist ittifakın her yerden saldırdığı bir durumda Akbelen düşürülmek istenen bir direniş alanı. Burası yenilirse her yerde yenilginin önünü açacaklarını düşünüyorlar. Bir psikolojik savaş da veriyorlar aynı zamanda halkla. Sizi asla ciddiye almayacağız, size saldıracağız, yürüyemeyen nenelere, dedelere saldıracağız, çocuklarınıza saldıracağız diyorlar ki çocukları sadece işte doğurdukları çocukları değil. Burada nineler ağaçları çocuklarımız diye seviyorlar ve kestikleri için alt yakıyorlar. Yani ve bugüne de gelirsek, yani böyle bir şeyle karşılaştık. Kılıçdaroğlu ve yanında bir vekil heyeti, bir partili heyeti geldi. Kılıçdaroğlu konuşma yaptıktan sonra gitmeye kalktı. Halk durdurdu, aracının önünü kesti, koruma aracına, bütün araçların önünü, o konvoyun önünü kesti ve dedi araca değil barikata. Mecbur kaldığı için inceleme yapmak üzere içeriye girdi. Bizim daha önce vekillerimizi, eş genel başkanımızı ve Mersin milletvekilimizi İbrahim Akın ve Perihan Koca'yı içeri almamışlardı ve saldırmışlardı. Ben de bu sefer zorlayarak içeri girdim. İçeride kısa bir video çektim ve bu esnada barikattan insanların slogan sesleri gelince çıktım. Dışarı çıktım çünkü saldırıldığını anladım. Ve hakikaten gazlarla, tomayla saldırıyorlardı ve jandarma da saldırıyordu. Çıktığımda tomayı öne getiriyorlardı. Toma doğrudan artık tomayı üzerine sürerek halkın uzaklaştıracaklardı. Aslında tomanın önüne geçtiğimde ben vekilim ve bana dokunamazsınız dediğimde geri çekildiler. O yüzden daha sonrasında yaptıkları o gözaltına alma çabasının bir bilinçli olduğunu da düşünüyorum. Kim olduğumu bilerek yaptılar. Şunu söylemek istiyorum. Burada bir mağdurluk pozisyonumuz yok bizim. Biz mücadele ediyoruz. Bu mücadelede de başımıza bazı şeyler gelebilir. Herhangi bir kaygımız yok bu anlamıyla. Sonra geri bıraktılar. Yani şöyle, yani işte barikatın arkasına çekildi gibi şeyler söyleniyor ama aslında bir gözaltı işlemi başlamıştı. Barikatın arkasına kelepçelenecek ve araca konacaktım. Milletvekili olduğumu tekrar söyledim ve bıraktılar. Ve sonrasında da bir şey gelişti. Yani işte gözaltına alınan arkadaşlar vardı. Oradaki hem Akbelenler hem de dayanışmaya gelen ekolojistler barikatın önünden çekilmeyeceğiz gözaltılar bırakılana kadar dedi. Ve Kılıçdaroğlu barikatın önünden halk çekilmeyince kenardan jandarma eşliğiyle çıktı. Jandarma halkla Kılıçdaroğlu'nun ve vekillerin arasına girdi ve başka görüntüler de çıktı, yansıdı. Bir CHP'li vekil halkla tartışıyor, işte bir başkası AKP provokatörü diyor. Yani bu Bu halin kendisini tanımlamaya ihtiyaç var mı özel olarak bilmiyorum ama şunu söyleyebiliriz. Buraya gelmek zorunda oldukları için geldiler. Çünkü CHP teşkilatlarında da birçok insan tepki gösterdi. Niye Akbelen'de değiliz? Bizim partimiz neden Akbelen'e gitmiyor? Çünkü bakıyorlar Yeşil Sol vekilleri geliyor, EMEP vekilleri geliyor, TİP vekilleri geliyor. O zaman bizim partimiz niye gitmiyor? Mecbur kaldıkları için geldiler. Ve meseleyi sadece mahkemelerde yürüyen süreç olarak görüyorlar. Bir mücadele olarak tariflemiyorlar. Aslında mücadele olarak tariflememeyi de tercih ediyorlar ve halkın mücadele azmini de törpülemek istiyorlar. Nasıl ki bugüne kadar her süreçte aman evinizden çıkmayın AKP'ye yarar, MHP'ye yarar dedilerse bugün de aynı şeyi anlatıyorlar. Tam bir devlet fraksiyonu şeklinde hareket ediyorlar. Burada Limak'ın özel koruması haline gelmiş, özel güvenliği haline gelmiş jandarmanın eşliğinde alandan çıkmak çok ciddi bir sorun. Çok ciddi bir gösterge de aynı zamanda. Bunların reddedilmesi gerekiyor. Gerekiyorsa halkla birlikte. Yani şöyle bir itibar olamaz. Aman üstümüz ıslanmasın, itibarımız sarsılır. İtibarınız sarsılsın. Bizim itibarımız sarsılmıyor mesela oraya saldırıya uğradığımız zaman. Bizim çünkü itibarımız devletin bize dokunamaması değil. Halkın içinde halkın istekleri ve sözüyle olmaktan geliyor. Eğer böyle bir itibarınız yoksa zaten bir itibarınız yok demektir. Aslında jandarmanın bu şekildeki saldırıları Türkiye'de ilk değil. Karadeniz'de de jestlere karşı direnen halka saldırdıklarını hepimiz hatırlıyoruz. Yani oralarda işte insanları hem copla, gazla saldırıyor, mesela atıyorlardı yerlere. Bacağı kırılanlar vardı, çok sorun yaşayan vardı. İşte mahkemeler mesela orada da bir genç kadına şey demişti, babaannesiyle görüşme yasağı vermişti misal. Burada da Milas'a girme yasağı veriyor adliyeye gittiği zaman gözaltına alıp mevcutlu tutuyor ve adliyede sana Milas'a giriş yasağı veriyor gibi aslında jandarmasıyla, adaleti ile, adalet sistemiyle örgütlü bir devlet pratiğiyle de karşı karşıyayız. Tam bir rant ve talan politikası. Yani Akbelen'de maden şirketinin bağlandığı yer aslında saray. Ve Kürdistan'da da keza böyle. Hem bir sömürgecilik hem bir sömürücülük var. Yani ve orada sürekli şu haberleri de duyuyoruz. Hayvanlarını otlatan çobanlar sürekli işkence görüyorlar. Bunların arasında yaşı küçük olanlar var, yaşlı olanlar var. Ve görüntüler bazen elimize ulaştığı için kanıtlanabiliyor. Ama onun dışında birçok insana kendi köyünde olduğu için, merasına çıktığı için, ormana gittiğinde, tarlasına gittiğinde sürekli böyle bir işkence pozisyonu var. Ve işte Cudi önemli bir gösterge. Cudi çok görünür oldu. Cudi'deki yangın, geçen yılki ağaç kesimleri daha görünür oldu ama Kürdistan'da birçok yerde hem derelere dair hem ormanlara dair Ciddi bir rant saldırısı var. Bizim sorunumuz şu belki de, bu ikisinin birbirine ne kadar bağlı olduğunu gösteremiyoruz ve böyle bir buradan çıkan bir direniş, bir mücadele örgütleyemiyoruz. Bizim sorunumuz derken sadece Yeşil Sol Parti'nin sorunu değil. Bu sorun aslında ekoloji hareketinin de sorunu, bu sorunu her yerde yaşayan köylülerin de sorunu. Bunların hepsinin bağını da görsek, bir halkların barışı mücadelesiyle birlikte ekoloji mücadelesini yürütebilsek aslında kazanırız da. Çünkü devleti bir alanda geriletmek çok mümkün değil. Her yerden onun bütün saldırılarıyla geriletmek lazım. Şey de yanlış bir tavır yani. Buraya bu jandarmaları dikiyorlar, polisleri dikiyorlar. Onlar da aç susuz. Yapmasınlar bu onursuz işi. Yapmasınlar, halka saldırmasınlar o zaman. Saldırmayı kendileri tercih ediyorlar. Görüyoruz yüzlerindeki ifadeleri saldırırken. Yani çok net bir düşmanlıkla geliyorlar. Faşizmin örgütlediği insanlar, bekçiler, polisler. Buradaki jandarmalar 20 yaşında değiller. Zorunlu askerlikle gelmemişler. Çok bariz. Sözleşme olarak çalışan ve aslında faşizmin kendisi için oluşturduğu bir yapılaşma. Bir kadro politikası yani aynı zamanda. O yüzden onlar için şunu demek çok doğru, hiçbir şekilde doğru değil. Onlar da emir eri değiller. Bu ülkede birçok insan çok kötü işlerde çalışıyor ama halka düşmanlık yapmıyor. Halka düşmanlık yapmanın ötesi yok çünkü. Ve bunu tercih ediyorlar. Bu artık aç kalmamak için, ailesine bakmak için yapılmanın ötesinde bir iş. İki seçenekleri var. Ya bu işleri bırakacaklar, halkın safına geçecekler ya da bu işi yaparken kimse onlar için vah gariban diyemez yani. Ve gelip de burada saldırıya uğrayan halka diyemez. Burada insanlar, herkes, yani İkizköy'ün kendi halkı jandarma saldırısına uğruyor ve siz gelip ona diyorsunuz ki onlar da bizim polisimiz, askerimiz, onlar da burada aç susuz nöbet bekliyorlar vesaire. Denilemez yani. Burada yaşamından edilen, toprağından edilen, doğayla bütünleşik bir şekilde yaşayan insanlara saldıran kimseye dair bir şeyimiz yok yani. Ne acımamız ne anlayışımız. Ya bu böyle olamaz, böyle meşrulaştırılamaz. Aslında onu söylediğinde yaptığı şey buradaki direnişin meşruluğuna gölge düşürmek. O barikata gidilmesinin önünü engellemek. Ve aslında yaptığı şey liman ve başka başka rant odaklarının çalışma alanlarını genişletmek. Halk jandarmanın bariyerinin önüne gidecek, ona yüklenecek, onu açıp girip ağaçlarına sarılmak isteyecek.
O yıkımı gerçekleştiren makinelerin önüne geçmek isteyecek. Bundan daha doğal bir hakkı yok. Siz bunlar da gariban diyerek jandarmanın burada bulunuşunu meşrulaştıramazsınız. Halk düşmanlığını meşrulaştıramazsınız ama CHP bir devlet fraksiyonudur. Halk düşmanlığını meşrulaştırır. Ya buraya gelmek çok önemli. Burada gücü göstermek ama bir yandan da her yerde bu işi yapmak lazım. Her yerde Cudi'ye, Akbelen'e, aklımıza gelen her yere dokunamazsın yazmak lazım. Dokunma değil artık, dokunamazsın. Orası bizim ciğerlerimiz, kalbimiz, yaşamımız. Bize ait, halka ait ve orası orada yaşayan hayvanlara ait. Sen oraya dokunamazsın demek lazım. Ve bu sesi her yerden yapmak lazım. Herkesin olduğu yerde yapabileceği şeyler var. Bütün sokaklara yazmak lazım. Pankartlarla, duvar yazılarıyla. Ama bir yandan da yani Gezi sürecini hatırlayalım. Gezi Parkı'ndaki 3-5 ağaçtan daha fazlasıydı. Orada kesilmeye başlanan ağaçlarla birlikte aslında bütün bir yaşamın bugün bu hale getirileceğini biliyorduk ve buna isyan ettik. Bizim tekrar oraya dönmemiz lazım. Tekrar o ruhla korkusuzca alana çıkmamız lazım. Şu korkuların anlamı yok. Burada bütün doğa katledilirken canımız acıyacak diye endişe etmeye mahal yok. Çünkü bir vekile saldırıyorlarsa, çünkü dokunulmazlığımız var bizim normalde. Bir vekile bu kadar rahat saldıran halka çok daha beterini yapıyor ve burada işi bittiğinde, çünkü söylenene göre Muğla'nın önemlice bir kısmını maden sahası olarak işaretlemişler. Bununla ilgili ruhsatları var. Muğla bittiğinde başka bir yere gelecek. Bizi parça parça bitirmelerindense hep birlikte birleşik mücadeleyle durdurabiliriz. Hem doğayı kurtarabiliriz. Yani şu an burada kesimi bıraksalar ve maden kapatılsa 20-30 yıla bu doğa kendini toparlar. Ama maden çalışmaya devam ettiği sürece ve bu kıyım devam ettiği sürece 20-30 yıl sonra nefes alacağımız bir hayat kalmayacak. Eğer doğadaki diğer canlıları düşünmüyorsak bile kendi geleceğimiz açısından nefes alabilmek için bizim bu kıyımı durdurmamız lazım.